Nereye gidiyor? Combo. Tamam güzel. Deneyeyim mi? <laughs> Tamam. Çöp. Aa. Şerefsiz. Yarı canım gitti ya. Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Hı? Tüküremiyor he? Oo. Püh. Püh. Vallahi balgam atarım ha. Pisleştirmeyin beni. Hüsnü hadi oğlum. Püh. Püh. <laughs> Sen de balgam. Turuk. He? Püh. Oğlum bu çok kötü. Abi bu bak bunu iğrenç, gerçekten iğrenç bu. Yeni kardeşimiz. Oğlum kardeş. Dövmemiz mi lazım? Oğlum adam osur osuruyor la. Oğlum bak. Bu mahallenin bir tek Hüsnüsü benim. Başka Hüsnü yok lan. Atarım ha. Oo Hüsnü'ye. Hüsnü'ye ha? Sen kimsin oğlum? Tamam chat dövdüm. O anası oğlu mama almaya gelmişler. Oğlunu döverim çocuk. Sen ne dedin sen? Roblox yasaklansın mı? Bu Roblox'un yasaklanmasını istiyormuş arkadaşlar. Bu bizi şikayet eden çocuk. Sen mi lan Roblox'u yasaklayan? Instagram'ı da bu şikayet etmiş. Bak şimdi dövülür aga. Dövülür. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Roblox olmasaydı biz ne yaparız? <laughs> Babası geldi chat. Vallahi ananız babanız. Vallahi duble atarım ha. Abla sen de çok yemeğe doyamadın. Oo şifreyi açtık tamam. Ne biçim oyun? Aga valla bence güzel oyun. <laughs> Ya iğrenç biraz da. Bakalım daha ne kadar iğrenç olacak onu merak ediyorum. Oo chat gigalar saldırıyor. Oo arkadan he. Oğlum bak Hüsnü'ye bulaşan. Oo Hüsnü chat. Hüsnü'ye bulaşanın doğurdu lan, bir tane geldi. Spamlandılar aga bunlar. Balgam atarım ha. Tam o kadar kötü değil. <laughs> Arkadaş sen de ne çıkarıyorsun be? Ablaya yap bakayım. <laughs> Kadının gözleri kanadı. Artık neydiysen abi. Kokoreçin kokusu arkadaşlar. İğrençlik yani bu. Amca çekil amca. Sana da geliyor bak. İyi hızlı bitti. Polis be. Oğlum polise niye vuruyorsun, ağzına vuracak şimdi, jopu var zaten. Hüsnü adam tanımıyor. Hüsnü vergi de ödemiyor. Bak bak bak.
Dal oğlum, dal oğlum. Tam yeter abi, sen ne yedin? Yemin ederim günde 2,5 litre koladan fazlasını içen bir insan bu yani şu an. Gok gok. Yeter aga. Ne yapıyorsunuz lan siz burada ya? Ne yapıyorsunuz lan? Terbiyesizlik yapmayın oğlum. Biga. Elini ayağına hakim ol. Seni yemin ederim çimene boyarım ha. Sen ne kullanıyorsun? He? Vallahi atarım üstünüze. <laughs> Oğlum çok iyi lan bu. Benim hoşuma... Oh. Hayır. Bana. E? E? Oğlum ne yapıyorsunuz? Çoğalmayın lan. Oo! Double kill. What the? Oh! Check! Boss fight. Sıkıştır sıkıştır. Oğlum bak sen kime şekil yapıyorsun? Buranın mahalle işsizi benim ha. Şey değil mi? Bu kesin çoğunuzun isteyeceği bir şeydi. Tamam mı? Bak dur. <laughs> Yapayım mı lan? <laughs> Yapayım mı? Şş. Abi bak bu oyun bizim sınırlarımızı aşıyor. Tamam mı? Bak bu konuda dürüst olalım. Abi pislikleşme, yemin ederim ben kusacağım. Tamam yeter. Abi daha ilerisi var mı? ESC? Durdurma yok mu? P? Ha! Bunlar kombolar. G20 ondan abi yapma. Abi <laughs> dur bir dakika, ne? Abi yeter, yemin ederim kus. Bak. Oğlum bu oyunu kim yaptı? Bu arada ben çocukken çok oynadım bu. Şimdi dürüst olacağım arkadaşlar. Bu oyun çok hoşuma gidiyordu o zamanlar. Ya o kadar da kötü durmuyor şahsen. Hani o kadar ayrıntılı bir oyun değil. Oh! Ah, sıç olsun abi, her şeyi yap. Ya Recep İvedik 2 yani bu arkadaşlar. Hüsnü ne yapıyorsun Hüsnü? Hüsnü sıçtın oğlum ya. Tamam dal, hiç uğraşma. Aynen abi, sen bak yoluna. Biz niye mahalledekileri dövüyoruz? Amacımız ne lan bu oyunda? Hani osuruyoruz, geğiriyoruz, sıçıyoruz yani şu an bu ne yani bu? Adam da durdu lan. Çöpe al, çöp lazım o. Amca çöp sürpriz. Aa, çöp challenge. Amca ne yapıyorsun? Sen beni mi döveceksin? Ulan osurgu yere sıçarım. Böyle bir şey gördünüz arkadaşlar, dünyada kaçın yani bence. Bu başka bir boyut.
Oo! Chat, biga fight, biga fight. Kapışın lan. Sen kimsin oğlum? Vallahi adam asabını bozmayın. Yapma. Abi. Abi 2 dakika. Abi. Hayır. Ya. Yok lan, o kadar da değil. Tamam, kullanmayacağım onu, tamam. Ama ben o kadar harika bir <laughs> Chat, bu Türkiye'deki bir yaşayan 60 yaşındaki amca simülatör bence olabilir. Aa, bana bakıyordu. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi puh, atarım ha. Ne oluyor lan burada? Oh! Amca tamam, senin karıya vurduk, özür dilerim. Özür dilerim. Ay! Karı sen de senin yüzünden oldu her şey. Kadın adamın üstüne ne yaptık ya? Ya Allah belanı vermesin ya. Chat yapıyorum. Chat, kimse bir şey demez. Yapacağım. Yapacağım. Hayır. Beni durduramazsın. Yapacağım. Bunlar yasaklanmalı. Bak bir şey diyeyim mi? Bu bizim direkt kırmızı dolar yeme sebebi olmuş olabilir. Kafanızı aç. Ay! Bu resmen Zümgül Reis. Chat, siz de hemen kusacağım diyorsunuz ama Zümgül de yapıyor bunları. Yapmadı mı? Abi vur direkt sen. Dal ya. Kaç dakika kaldı? 20 saniye kaldı chat, bitiyor oyun. Ben daha fazla iğrençliğe katlanamayacağız. Oh! Çöpçü geldi chat. Gel lan buraya. Yapma abi. Oh! Boss fight. Lan! Arabaya dalıyorum. Arabaya sıçarım ha. Gel lan buraya. Abi dur, arabaya da yapma, pislikleşme gözünü seveyim. Chat bitirelim lan, az kalmış boss fight, durun. Tam dur, hasar alabiliriz. Arabaya sıçarım. Oğlum bu iğrenç ötesi bir oyunu. Bu arada bunun ikisi, üçü, dördü, beşi var ha, haberiniz olsun. İstiyorsanız onları oynarım. <laughs> Hadi oğlum hadi, canı çok az, can az. Odum odum. Ne oluyor lan? Hala bitmedi mi?
Allah polisin üstüne. Abi yapma. <laughs> Sarı dolar sebebimsin şu an. Kötü örnek. Oh! Chat dur. Oğlum sen kimsin? Bak oğlum bak. Komiser momser. Tam bitirdik la, bitirdik. Bir de gülümsüyor ya. Yaptım. A geri zekalı buraya girdi. Harbi lan oğlum, gerçekten bunların midesi şey kötü olan var mı? Bence o kadar kötü değildi. Ben daha kötülerini gördüm yani bu hayatta ama. Aa, telif yiyeceğiz değil mi? Abi.